Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika transfer haberlerini ve gazetelerde oluşan başlıkları hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mesela Galatasaray'da öyle olacak mı? Yani daha doğrusu Trabzonspor bunu nasıl aşmış olacak?
Bir kere şunda hemfikir miyiz? Beraberlik iki takımın arzusu mudur? Bence değildir.
Bence değildir. Yani Trabzon'un.
O zaman iki takım da kazanmaya oynayacak. Kazanmaya oynayan takım cesur oynamak zorundadır, risk almak zorundadır. Bu demek değildir ki maçın birinci dakikasından itibaren risk almaktır. Ama maçın büyük bir bölümünde skoru lehinize çevirmeniz için risk alacağınız dakikalar olmalıdır. O risk alınan dakikalarda bireysel olarak en az hata yapan takım
Hı hı.
kazanan taraf olur. Şimdi iki takımın da savunmasında sıkıntılar var. Özellikle Galatasaray'ın biliyorsun sıkıntılar var. Yani Taylan'la Lemina'nın oynadığı bir stoper ikilisi gördük Galatasaray'da. Forvet hattında sıkıntı var.
Hı hı.
Santraforlarının birincisi, ikincisi, üçüncüsü sakat, cezalı oynayamıyor. Ama Trabzonspor'a baktığımız zaman senin VTR'ye pas attığında VTR'de Ekuban'ın dönüyor olması, Sosa'nın biraz daha maç performansını arttırması sakatlıktan sonraki ikinci müsabakası olacak.
Hı hı.
Onu Abdülkadir Parmağan orta alanda, orta bölgede skoru tutabilen, rakipten top kapma özelliği olan bir oyuncusunun sakatlığının geçip oynayabileceği Trabzon için çok büyük artıdır.
Peki şuna katılır mısın?
Galatasaray için de eksidir. Buyur.
Şimdi Trabzonspor'un rakiplerinde şöyle baktığımda sezon boyu
Bu hafta çok zorlu bir Trabzonspor Galatasaray maçı bizi bekliyor. Bu maçı kesinlikle kazanmalıyız. Başka hiçbir çaremiz yok. Belki şampiyonluk gitti. Belki şampiyonluk mucizelere kaldı diyebiliriz ama bu maçı kazanmalıyız. Çünkü ilk üçüncülük bizim için çok önemli. Trabzonspor ceza aldığı için 3. sıradaki de Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayabilecek. Onun için ilk 3'te kesinlikle bitirmemiz lazım. O kadar sakata rağmen, o kadar eksiğe rağmen sizce Başakşehir maçında oynadığımız gibi Trabzonspor karşısında da bu şekilde oynayabilir miyiz? Serinin talipleri tek tek artıyor. Galatasaray'ın sezon başında Fulham'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Jean-Michel Seri oynadığı futbolda göz doldurdu ve sarı kırmızılı taraftarın büyük beğenisini kazandı. İngiltere'de alt ligde oynamak istemeyen Seri bonservisine sahip olan Fulham'a dönmeyi düşünmüyor. İngiliz ekibi ise 2 sene önce 30 milyon euro ödediği fil dişili yıldızı 10 milyon euronun üzerinde bir bonservis bedeli karşılığında satmanın planlarını yapıyor. Kiralık sözleşmesindeki 18 milyon euro satın alma opsiyonunu kullanmayan Galatasaray 28 yaşındaki orta sahayı kiralamak için tüm şartları zorlayacak. Sabahta yer alan habere göre Seri'ye Fransa'dan ciddi talipler var. Lyon bu transfer için ısrarcı. Monaco'da Seri ile ilgileniyor. Seri şu anda Galatasaray'ın vazgeçilmez isimlerinin başında geliyor. Fatih Terim de Galatasaray taraftarı da Seri'nin bonservisini almak çok istiyor ama çok yüksek parası. Ama Seri de bir yıl daha Galatasaray'da oynamak istiyormuş. Önümüzdeki sene de Seri'yi Galatasaray'da görebiliriz. Dua edelim de Lyon'lar, Monaco'lar bu kadar fazla Seri istemiş olmasın.
Transfer bombası patlıyor Beşiktaşlı Yıldız Galatasaray'a. Yeni sezonda yerli transfer operasyonunda Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan ve Semih Kaya ile görüşmelerde bulunduğu belirtilen Sarı Kırmızılar sağ bek, orta saha, kanat ve forvet transferlerini düşünüyor. Galatasaray'ın teknik ekibi scout ekibinden gelen önerileri de masaya yatırarak genç isimlere yatırım yapmak isterken gündeme bomba gibi bir isim geldi. Lemina'nın yerine arayışlarına başlayan Galatasaray'da menajerinin gündeme getirdiği Muhammed Elneny ismi Terim'in dikkatini çekti. Mısırlı oyuncu Elneny'nin kendi sistemine uyabileceğini ifade etti. Eğer Elneny Beşiktaş'la kesin olarak anlaşamazsa Galatasaray devreye girecek. Kariyerine Beşiktaş'ta devam eden Muhammed Elneny 11 Temmuz 1992 tarihinde Mısır'da Mahalla kentinde dünyaya geldi. 2016 yılın ara transfer döneminde Arsenal tarafından 12 milyon 500 bin euro bedelle kadroya katılan oyuncu 2019-2020 sezonu için Beşiktaş'a kiralanmıştı. 1.79 boyundaki ön libero orta saha oyuncusu sağ ayağına hakimdir. Lemina'nın yerine Elneny düşünüyorsa aynı etkiyi kesinlikle veremez. Çünkü aynı tarz oyuncular değil. Ön libero olabilir ama Lemina'nın verdiği katkıyla Elneny'nin vereceği katkı aynı olmaz. Elneny biraz daha Fernando tarzı topçu. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Muhammed Elneny'yi Galatasaray'da görmek ister misiniz? Sabah gazetesi Fenerbahçe muhabiri Volkan Demir Futbol Meydanı programında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Demir, sezon sonunda Beşiktaş'tan ayrılacağı açıklanan ve Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan Caner Erkin'e Galatasaray'ın da teklif yaptığını söyledi. Sezon sonunda Saracchi'nin yedeği olarak bir ismi arayan Galatasaray hem yerli hem de Galatasaray'ı bilen bir transfer istiyor. Beşiktaş'tan da kesin olarak sezon sonunda ayrılacak Caner Erkin gündeme gelmiş. Hatta geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe ile Caner Erkin kesin olarak anlaştı haberleri vardı. Öyle de olmuştu. Fakat Mert Hakan transferinde Mert Hakan'a verilen yüksek maaş ve imza parasından dolayı Caner Erkin de sözleşmesinde iyileşme talep etmiş. Ama Fenerbahçe yöneticileri bunu kabul etmeyince transfer askıya alınmış. Bu yüzden de Galatasaray'da devreye girdiği yazılıyor. Galatasaray'ın da yedek bir sol bek alması lazım. O da milli olmak zorunda. Sizin fikriniz nedir? Caner Erkin'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray'ın transferini yazdılar. Youcef Belali'den aslanlı tweet. Suudi Arabistan ekibi Al Ahly ile sözleşmesini feshetmek için görüşmeler yapan yıldız futbolcuda sıcak bir gelişme yaşandı. Fotomaç'ın dış basına derlediği habere göre Galatasaray'ın oyuncuya ilk teklifini yaptığını duyuruldu. 28 yaşındaki kanat oyuncusunun da kulübü 2022'ye kadar sözleşmesi bulunmasına rağmen Avrupa'ya dönmek istediği ve bu teklife sıcak baktığı bildirildi. Bu arada Cezayirli futbolcu da geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabı üzerinden aslan emojili bir paylaşıma imza atarak transfer dedikodularını alevlendirdi. Bu paylaşımın altına Galatasaraylı taraftarlardan binlerce mesaj geldi. Sezon başında Tunus'un Esperance takımında Al Ahly'ye transfer olan 28 yaşındaki oyuncu sol açık pozisyonda da görev alıyor. Belali bu sezon çıktığı 18 maçta 5 gol atıp 3 de asist yaptı. Belali'nin yetenekleri çok iyi. Sürekli git gel yapar, defansına yardım eder ama bazı tabiri caizse psikolojik sorunları var diyebiliriz. Nerede ne yapacağını tam bilmiyor. Biraz sıkıntılı arkadaş ama bu yanları biraz yontulursa çok katkı sağlayacaktır. Feghouli'nin de milli takımdan arkadaşı. Feghouli olur da bu yaz satılmazsa iyi bir uyum içerisinde olacaklarını düşünüyorum.
Buz adam sözleşmeyi kaptı. Galatasaray nereye koysan orada görev yapan ve tam bir jokere dönüşen Ryan Donk ile bir yıl daha sözleşme uzatacak. Bu sezon sarı kırmızılı takımla 34 maça çıkan ve 3 gol 1 asistlik performans sergileyen 34 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda sona eriyordu. Teknik heyet Donk'un bir yıl daha takımda kalmasını isterken yönetim Hollandalı futbolcunun menajeriyle irtibata geçtiği bildirildi. Donk'a da helal olsun. Galatasaray'da nereye koyarsan harbiden orada da oynuyor. Hiç de sırıtmıyor. Bildiğimiz gibi Fatih Terim ilk geldiğinde Donk kadroya dahi alınmıyordu. Ne zaman Fatih Terim geldi içindeki cevheri gördü ve Donk'tan mükemmel bir futbolcu çıktı. Bir yıl daha Galatasaray'da oynaması bizim için çok iyi olacaktır. Mario Lemina kendini yaktı. Mario Lemina'nın sakatlığı ve sosyal medya bağımlılığı sonunu getirdi. Galatasaray Southampton'dan kiraladığı orta saha oyuncusunun bir sezon daha kiralamak istiyordu. Ancak 26 yaşındaki Gabonlu futbolcunun bitmeyen problemleri sonrası bu plan rafa kalktı. Galatasaray'da kötü giden sezonda öne çıkan isimlerden biri Mario Lemina'ydı. Yönetim ve teknik heyet 26 yaşındaki orta saha oyuncusunun bir sezon daha kiralanması konusunda Southampton'la anlaşmıştı. Ancak son dönemde yaşananlar bu transferin şimdilik rafa kaldırılmasına sebep oldu. Mario Lemina'nın üst üste yaşadığı sakatlıkların üzerine bir de aşırı derecede sosyal medya bağımlılığı eklendi. Başakşehir karşılaşmasında sakatlandıktan bir dakika sonra sosyal medya hesabından paylaşım yapan Lemina gelen tepkiler üzerine paylaşımını silmişti. Ancak ertesi gün sarılı bacağının fotoğrafını yayınlayan Gabonlu futbolcu sakatlığına inanmayanlara küfür etti. Sanal ortamda sık sık taraftarla karşı karşıya gelen Mario Lemina'nın bu hareketleri hem yönetimi hem de teknik heyeti oldukça rahatsız etti. Galatasaray Lemina'nın sakatlığı ile ilgili yapılan tetkikler neticesinde Mario Lemina'nın sağ üst arka adele grubunda orta düzeyde zorlanma ve kanama tespit edilmiştir açıklamasını yaptı. Böylece Lemina'nın Trabzonspor maçı dahil 3 hafta oynayamayacağı da kesinleşti. Mario Lemina büyük ihtimal bir sene daha kiralanmayacak. İyi futbolcu, mücadeleci fakat çok sakatlanıyor. Bu yüzden Galatasaray transferini rafa kaldırmış. Galatasaray ilk transferini yapmak üzere. Galatasaray'ın 24 Erzincanspor'un 21 yaşındaki futbolcusu Kerem Aktürkoğlu prensip anlaşmasına sağlandığı öğrenildi. Doğan Haber Ajansı'nın yaptığı habere göre son dönemde adı 3 büyüklerle anılan sol kanat oyuncusunu ikna eden Sarı Kırmızılar'da önümüzdeki günlerde imzaların atılacağı ifade edildi. Kerem Aktürk bu sezon 17 gol 1 asistlik performansı ile tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Öte yandan kiralık futbolcular Seri, Lemina ve Onyekuru ise Galatasaray'daki geleceği önümüzdeki haftalarda menajerlerinin kulübe davet edilmesiyle netleşecek. Futbolcuların Galatasaray'da oynamak istemeleri ise süreci hızlandıracak gibi görünüyor. Asıl mevkisi sol kanat olan genç oyuncu sağ kanat ve forvet arkasında da oynayabiliyor. 1.73 boyundaki futbolcu iki kez terletti. Türkiye U19 milli takımı formasıyla bir gol attı. Galatasaray'ın bu transferi bitirdiği konuşuluyor. Bu transferle Galatasaray transfer sezonunu da açmış oldu. Hayırlısı olsun.
Emre Kılınç 4 teklifi reddetti. Bir söz verdim dönemem. Maddi olarak şartlar daha iyi olsa da Kılınç bu 4 takımı reddetti ve Galatasaray'ı seçti. Mert Hakan Yandaş'ı Galatasaray'ı elinden kapan Fenerbahçe, Sarı Kırmızıların prensip anlaşmasına vardığı Emre Kılınç için de girişimlerde bulundu. Emre maddi olarak daha cazip teklif almasına rağmen Galatasaray'a verdiğim sözden dönmeyeceğim dedi ve olumsuz olarak cevap verdi. Sivasspor'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek 25 yaşındaki yıldız futbolcu Fenerbahçe dışında Avrupa'dan gelen 3 ciddi teklifi de reddetti. İtalya'dan Fiorentina, İspanya'dan Celta Vigo ve Leganes'in kadrosuna katmak istediği Emre Kılınç tercihini bir kez daha Galatasaray'dan yana kullandı. Bu sezon 8 gol atıp 6 kez de asistle Sivasspor başarısında önemli pay sahibi olan Emre, Fatih Terim'in yeni sezonda en önemli hücum silahı olacak. Gerçekten sana helal olsun Emre. Mert Hakan gibi parayı seçmeyip verdiği sözün arkasında duran bir adam. Galatasaray'da geleceğinin çok parlak olacağına inanıyorum. Galatasaray'a sürpriz isim transferde Kwadwo Asamoah hamlesi. Galatasaray ile Kwadwo Asamoah'ın yolları bir kez daha kesişmek üzere. Juventus ile sözleşmesinin sona ermesinin ardından 2018 yılı transfer döneminde oyuncu ile prensip anlaşan ve Galatasaray'a gelmesi beklenen oyuncunun son anda Inter'i tercih etmesiyle transfer suya düşmüştü. Ancak İtalyan ekibinde çok da mutlu olmayan 31 yaşındaki futbolcu 2 yıl gecikmeli de olsa Galatasaray'a gelme ihtimali bulunuyor. İtalyan kaynaklı Radio'nun haberine göre Sarı Kırmızılar Saracchi'nin yerine Inter'den ayrılması gündemde olan Kwadwo Asamoah'ı transfer edecek. Haberde Saracchi'nin geri dönmesinin ardından Genoa'ya transfer olacağı iddia edildi. Ayrıca Asamoah Inter'e gelmeden önce Galatasaray'la anlaştı ancak transferin gerçekleşmediği de hatırlatıldı. Cimbom Kwadwo Asamoah'ı alarak oyuncuyu isteyen ezeli rakibi Fenerbahçe'den de Mert Hakan Yandaş'ın rövanşını alacak. Asamoah'ın sol bek, sol kanat ve ön libero'da forma giyebilmesi teknik heyetin ilgisini çeken özellikler arasında. Inter'e bedelsiz transfer olan oyuncunun İtalyan ekibinden bonservisini alıp Galatasaray'a gelmesi bekleniyor. Bu sezon Serie A'da sadece 8 maçta forma şansı bulunca Inter'den kesin olarak ayrılmaya kararı almıştı. Asamoah benim de çok beğendiğim bir futbolcu. Asamoah zaten kim beğenmez ki? Hem sol bek hem sol iç hem sağ kanatta da oynayabiliyor. Bildiğiniz joker. Fatih Terim'in Saracchi'nin performansını çok beğenmemesi tekrardan sol bek transferi gündemine getirmiş. Fenerbahçe de bu sene kesin olarak sol bek arayacak. Onun da gündemlerinde Asamoah var. Ama Galatasaray Asamoah'a daha yakın olduğu söyleniyor. Peki sizin fikriniz nedir? Saracchi'nin yerine Kwadwo Asamoah'ın gelmesini ister misiniz?